Selamun aleyküm beyler. Duyduğuma göre tepeli Macar arıyormuş herkes. Hazır takım, hazır eş. Hata yok. Kafalara görün. Tansiyon düşürürsünüz. Kulaktan kulağa tepe var hayvanlarda. Boru gibi tüyde. Hayvanlara şöyle bakın, kanat üstlerine falan. Deli deli. Deli dehşet. Deli dehşet abi kuşlar. Çok güzeller maşallah. Gerçekten kalite hiçbir zaman bu kadar güzel olmadı. Şöyle yakından izleyin abi malı. Kuşların tepeleri kulaktan kulağa. Çok güzel yani, poski gibi tepe var desem hayvanlarda yalan söylemiş olmam. Kanatlar tertemiz. Bakın beyazlı bu dişisi. Bu da erkeğimiz. Nasıl güzel beslemiş adam bunları. Nasıl nasıl. Çok da sağlıklı maşallah. Abiler, taban fiyatı 6000 liradır. Bilginiz olsun. 6000 lirayı veren kuşu da ihale sonunda geçmezlerse alacak. Taban 6000 lira. Bence bu kuşlar 6000 liradan fazla yapar. Şopun gibi maşallah. Göz kenarlarını görüyor musunuz abiler? Bembeyaz göz etleri falan. Renklerine bakın abi, nasıl canlı. Kulaktan kulağa tepe var hayvanda. Abiler, Türkiye'nin en uygun ve en kaliteli YouTube ve Facebook mezatındasınız. Ben Bursalı Ozan Yılmaz. Malı alan yaşar. Malı alan yaşar.